Arkadaşlar, cildimizi neme doyurmaya ne dersiniz? Cildimiz kuruyor ve pul pul dökülüyor. Ben de bundan nefret ediyorum. Benim de çünkü çok kuruyor, dökülüyor. Şimdi yapacağımız tarifle kuruyan cildimizi neme doyuracağız. Ki herkesin cildinin nemli olması lazım. Çünkü nem cildin böyle daha güzel, daha pürüzsüz görünmesini sağlıyor. Ki vücudun da neme çok ihtiyacı var, cildimizin de çok ihtiyacı var. Onun için fazla lafı uzatmadan sizlere malzemeleri vereyim. Kakaomuz var, kahvemiz var, balımız var, sütümüz var. Dört tane birbirinden güzel kokan malzemelerimiz var ve birbirinden besleyici. iki yemek kaşığı kahve, iki tatlı kaşığı kakao, üç tatlı kaşığı süt ve bir yemek kaşığı da bal var. Arkadaşlar, bu malzemeleri, bu maskeyi uygulamadan önce bileğinizde test etmenizi öneriyorum. Çünkü herhangi bir alerji durumu yaşıyor olabilirsiniz. Öncelikle kabımın içerisine iki tatlı kaşığı kakaomu koydum. Şimdi gene böyle tozlardan gidelim. Kahvemi de ekleyeyim. iki yemek kaşığı da kahve ekliyorum. Bana geçen şey yazmış birisi. Demiş ki bu malzemeler çok geliyor, çok fazla. Bu kadar hani sürdük, bir daha ne yapacağız biz bunu gibisinden. Ya evdeki tüm bireylere sürün, önünüze gelene sürün. Herkesin <laughs> sonuçta cildinin neme ihtiyacı var. Tüm aile bireyleri bunu kullanabilir. Hani biz kadınlar çok süslüyüz, bakımımıza önem veriyoruz. Tamam ama erkekler de bunu uygulayabilir. İlla kadınların uygulaması şart değil. Çok konuşmadan kahve ile kakaomu koydum. Şimdi bir yemek kaşığı bal ekliyorum. Bir yemek kaşığı balımı gezdireyim. Canım bunu şu anda yemek istedi. O kadar hoş göründü ki gözüme. Balımı koyuyorum. Süt koyacağım. Ve sütümün de miktarı üç tatlı kaşığı. Yemek kaşığı da olur. Ama ben tatlı kaşığıyla koyacağım. Çünkü çok malzeme, benim süreceğim çok bir kimse yok etrafımda. O yüzden sadece kendim uygulayacağım. Bunu da çok fazla bekletmeyin. Hani bir hafta yayılmasın. Bir gün buzdolabında bekletip ertesi günde cildinize uygulayabilirsiniz. üç oldu.
Şimdi malzemeleri karıştıralım. Kek yapıyormuş gibi hissettim kendimi. Neme doyuracak maskemize gerçekten çok beğeneceksiniz. Bu maskeyi sürdükten sonra yüzümüzde ne kadar tutacağız? Arkadaşlar bu maskeyi yüzümüzde yirmi dakika tutacağız. Önce cildimize bunu süreceğiz. Parmak uçlarımızla pıt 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 böyle masaj yapacağız. Ondan sonra yirmi dakika boyunca cildimizde bekleteceğiz ve bunu arkadaşlar haftada bir kez yapmaya çalışın. Hadi o on gün olsun. Ama bunu mutlaka yapın. Cildimizin çünkü neme ihtiyacı var. Evet, karışımım hazır. Şimdi uygulamaya geçiyoruz. Taratatam maskemi sürmeye hazır ve nazırım. Çikolata gibi bu. Görünüşü de pekmez gibi. Süreyim arkadaşlar. Siz de görün. Oo! Nemli nemli bir cildim olsun. Lütfen bunu uyguladıktan sonra bana yazın. Deyin ki ya çok güzel oldu deyin. Cildim böyle nemlendi deyin. Ben bunları duymak istiyorum. Lütfen beni habersiz bırakmayın. Çok eğlenceli bunu sürmek. Fotoğraf çekip Instagram'a atacağım. Aile bireylerini önceden söyleyin de sizden korkmasınlar. Tamam, alnıma sürmeyeceğim ya. Sırf size göstermek için şu anda sürdüm. Saçım falan uygun değil çünkü şu an her yerime... Heh. İyi, şu anda çok iyi. Böyle yirmi dakika bekleyeceğim. Yüzümü şap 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 sularda yıkayacağım. Ondan sonra isterseniz nemlendiricinizi de sürün. Haftada bir bu maskeyi uygulayın. Lütfen uygulayın bu maskeyi. Hepinizi öpüyorum. İyi akşamlar. Beni takipte kalın. Abone olun. Minnettarım.